Bir hocamızdan dinlemiştim. Bir yeğeni var ve o yeğeni evde hep peygamber sevgisiyle, peygamber aşkıyla büyütülmüş. Evde hep peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşuluyor. Peygamberimiz şöyle yapardı, böyle yerdi, böyle içerdi, şöyle bir aile reisiydi. Hep o evde peygamber konuşulan bir ev ve çocuk o şekilde yetişmiş, büyümüş. 9-10 yaşlarında bir çocuk. Ve mahallede çocuklarla birlikte top oynarken çocuklar kendi aralarında konuşuyorlar. İşte birbirlerine soruyorlar. Sen hangi takımlısın? Şu takımı tutuyorum. Sen hangi takımlısın? Şu takımı tutuyorum. Ve o çocuğa sorduklarında sen hangi takımlısın diye soruyorlar. Çocuk hemen annesinin yanına giderek balkondaki annesine çağırarak "Anne, peygamberimiz hangi takımlıydı?" diye soruyor. Ve bu olay gerçekten bizi etkileyen bir olay. Evet, çocukça bir söz ve çocukça bir düşünce. Ama altında yatan çok büyük hikmetler, dersler var. Ben takım tutacaksam dahi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi takımı tuttuysa o takımı tutacağım demek işte bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptıysa ben onu yapacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticarette ne yaptıysa ben onu uygulayacağım. Aile reisi olarak evde nasıl davrandıysa ben onu yapacağım. Komşuluk ilişkileri nasılsa ben onu yapacağım. Her davranışta, her işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alabilmek, onun gibi olmak, onun gibi yaşamak. İşte bizim için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşamak bu olacak. Rabbim bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini nasip eylesin. Onun gibi olabilmeyi nasip eylesin. Onun gibi yaşayabilmeyi nasip eylesin. Çocuklarımızı, yavrularımızı onun gibi yetiştirebilmeyi, onun yolunda feda edebilmeyi, onun sevgisiyle büyütebilmeyi nasip eylesin. Mevlidi Nebi haftamız kutlu olsun. 27 Eylül 3 Ekim tarihleri arası Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlanacak ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bu haftada çokça anacağız, çokça hatırlayacağız. Ve haftaya 26 Eylül Salı akşamı Mevlid Kandilini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu kutlayacağız. Doğumunu idrak edeceğiz. Rabbim bizlere peygamber sevgisini kalplerimize nakşedebilmeyi nasip eylesin. Onun gibi olabilmeyi, onun gibi yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin.